Bu sensiz şehre yüreğim kırılır, bükülür derde. Gözyaşı içip de bu sarhoş yerde bağrıma vurmalar sen yoksun diye. Akşamlar çökünce bu sensiz şehre yüreğim kırılır, bükülür derde. Gözyaşı içip de bu sarhoş yerde.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber ZULA VS videosundayım. Anlamayacak kadar gerizekalı değilsinizdir. Şimdi ben bir şeye gıcık oldum dün gece. Ben dün akşam çok güzel bir video çektim. Böyle vuruş falan bayağı yapmıştım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vuruş falan bayağı yapmıştım da. Geri zekalı YouTube like'larımı sildiğinden dolayı saymadı geri zekalı. Mal bir YouTube. Mal YouTube'dan ne beklenir? Hocam burada. Aynen. Orada kar mı? Orada kar olmasın ya. Taramalı çeksin dur. Kar mı çeksek? O bombayı yedim. Şimdi dediğim gibi geri zekalı bir YouTube olduğu için ananın aha ne botuz lan. Ay ona demiyorum da ben çok botlaştım. Onu seçme sikerim. Geri zekalı bir YouTube olduğu için tüm videolarımın like'ını sildi. Aa, yok yani tüm videolarım değil. Sadece bir tanesininkini sildi. O dün attığımının. Videodaki tüm like'lar aynen. Aa, orada tamam. Yaralım yaralım. Ay ya abi şu avukla gelmeyin. Çok gıcık oluyorum şöyle avukla gelenlere ya. Her şekilde alacaklar biliyorlar. Ah gitti. Tamam ben daha konuşmayacağım. Konuşunca bok oluyor benim şey. Bu arada onun da eline sağlık. Oynayanı pusmasın ama bak pusarsa gıcık olurum. Küfür de ederim hatta yani pusmasın. Sevmiyorum ben pus. Ah pusmuş bak. Kanka pusu yapıyorsan biz de yapalım. Pusu yapmasın aga. Ben rushlıyorum kendi pusuyor. Öyle bir şey var mı? Öyle bir dünya yok aga. Ay senin yarrağını yiyeyim ben. Tar gibi. Ye şunu. Ben yemedim. Hadi.
Ah bilerek yapıyordum ya ama avuk vurmuyor. Ha artı birmiş lan bununki. Ah dur. Moralim bozuk. Sabah video çekilir mi? Ananı sikeyim ya. Sabah video çekilir mi ya? Ben de manyağım ya. AUG almayacağım yok. Tar daha iyi ya ondan. Ya da ben gerizekalıyım. AUG almadım şu anda. Mal oldum biraz. Evet. Hocam, hocam. Hocam ya. Au, daha iyi vuruyor lan. Sokarım AUG'una, bu daha iyi vuruyor vallahi. Hocam ama ben şimdi biraz pusu sevmem. Çocukta ara bir pusma diye bir huy var. Evet, çocukta bazen ara bir pusma var. Çocuk mu? Aa, 17 yaşındaymış. Yok çocuk değil bu. Neyse. Şuradan çıkacak. Geliyorum. Geliyorum. Ayı gibi geliyorum. Çekil. Şunu alayım ya. Bu AUG'u biraz kullanayım değil mi? Almışken kullanalım. Hocam. Yok lan. Ya oğlum bırakmıştım ben onu. Hocam bir dakika dur. 6 ay bıraktım ben bu oyunu. Ay. Ama ben de yeniler gibi oynuyorum ya. Bot gibi oynuyorum aynı. Harbiden haklı yani çocuk. Adam. Her neyse işte haklı yani. YouTube at. He yenisin aynen. Muhammed. <laughs> Ama ben kanka yani böyle şey konuşuyorum da. Sen benim kusuruma bakma, ben şimdiden söyleyeyim. Sabahın körü diye ben böyle biraz şey at hırsızı gibiyim yani, böyle öküz gibi konuşuyorum. Sen benim kusuruma bakma. Kızmazsın bana inşallah diyorum. Hocam neredesin ya? Hocam. Hocam. Hocam neredesin? Allah Allah. Nereye gitti lan? Nerede lan bu? Kanka neredesin? Mert. Mert yaptığın iş değil. Mert yaptığın iş değil. Küstüm. Nasıl lan? Abi ben niye vuramıyorum ya? Dur ben biraz toplayayım kendimi. Bir belimi güçleteyim ha. Sokarım böyle kulaklığa ya, ses gelmiyor. Dur bekle, ses gerçi kıstım ben sesini. Yeni değilim ben, 6 ay bıraktım oyunu. O yüzden biraz botluğum var. KNT'de yenemez belki. KNT çeksek mi? Vel'den sonra KNT.
Eyvallah. KNT oynayacağım. Vallahi canım sıkıldı benim. Nerede? Abi çok yerini hiç bilmiyorum ha. Hocam aman. Aman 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 aman. Ha. Yine iyi ki yerine. KNT gelsin hadi patlatayım kendimi. AWP'yi bir alayım ben. Ne geldi acaba? KNT mi geldi? Hadi be. Hocam. Ah tamam, al o AWP'yi, al o AWP'yi. Aga AWP'yi alsaydın ya, neyse. Tamam hocam, o zaman. Bir dahakine alacağım. Dur bir dakika, dur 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 dur. Ama aga yani AWP ile oynuyorum. AWP al bari yerden. O zaman ben de taramalı çekeceğim. Ben dedim iki elde at. Okey. İki elde atabiliriz diye. Oğlum ben video uzamasın ya. Ben videonun uzamasından hoşlanmam. Ay güzel. Lazer falan mı var onda? Yokmuş lan. İyi vuruyor ama. Hadi reis. Ay oğlum AWP almış lan. Of iyi oynuyor, iyi oynuyor, eline sağlık. Gerçekten de eline sağlık yani. Bayağı iyi. Hadi hocam. Ay. Sabah ya. O kadar iyi değilim. Sabah ya, o kadar iyi değilim bu oyunda. Normalde TikTok attığım vuruşlarda hiçbir eser yok şu anda. Vallahi hiçbir eser yok. Çünkü ben TikTok'a normal efsane bir vuruşlar atıyorum böyle hoşuma gidecek şekilde. Hocam hocam oy. Aha. Hoppa.
Lan oğlum ya. Gelme işte. <laughs> Ya bir şeyle yapmayın ya. Hoşlanmıyorum böyle şeylerden. Şimdi bak, normalde ben çok küfür eden biriyim ama videolarda etmeyeceğim ve bu arkadaşla da etmek istemiyorum. Çok iyi birine benziyor. Yani yense de yensem de sevdim arkadaşı, bayağı iyi. Atma olasılığım çok yüksek ve ben moralim biraz niye bozuksa ben de bilmiyorum. Biraz şeyim ben. Hocam ama sen de bir karar ver ya. Bir karar ver ya. Vallahi billahi sıkıldım. Hocam arkadan mı gelecek? Aynen. Okey. Vallahi hiç modumda değilim. Bir kara alacağım, bekle ya, bir karla vuracağım. Canım sıkıldı. Aman lan. Aman lan. Ah. Ah kar. Oğlum karın onda ses çıkmıyor ama. Onda şey ses çıkmıyor aga ya. Ne bileyim, yok lan hile falan demiyorum ha. <laughs> Yani şimdi demeyin hile diyor ağlıyor falan. Hile falan demiyorum, adam bayağı iyi oynuyor. Silahları da iyi. Oy oy. Çok güzel vurdum. Direkt reflex is coming yaptım. Buraya Destroyer abimizi koyuyorum.
Reflex is coming.
Hiç umurumda değil şu anda bombaya oturmam. Topladım bak. KNT'de topluyorum aga. KNT'de iyiyim bu oyunda. Da şeyde iyi değilim. Taarruzda. Çok kötüyüm taarruzda. Taarruzda çok kötüyüm. Ananın aha bıçağı unuttum. Hadi lan. Ha gitti. Ay. Çok sıkıldım. Vallahi yani isterse taramalı çekebiliriz. Hadi hocam. Ay bir dakika. Ah vurdu vurdu, helal. Helal. Özür dilerim. Bir ayırık yaptım. Orayı kesmişimdir belki. 4.23 kesmişimdir. Alayım mı? İyi oynuyor muyum? İyisin. Taarruzda falan. KNT. Hadi aga. Hadi aga çıkar. Ay bir dakika bir dakika bir dakika. Ay. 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 Öleceğim. Ölmedim. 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 Ay. Biraz korktum, yemin ederim çok kötü korktum. Niye korktum lan ben?
Ahahaha. Bir dakika. Ah be, güzeldi ama. Keşke onu vursaydım. Zoom shot falan atmayı deniyorum çoğu zaman. Tutmuyor bazen. Hoşuma gitmiyor o durumlarda. Tamam. Ay aldı lan. Eline sağlık, güzel oynuyor. Mert Ekli oynadım. İsim güzelmiş. Mert isimlerini severim ya ama benimki Muhammed. Aa 3'ü ver ya. 3'ü vermeyince ben vuramıyorum işte bu oyunda. Hadi. Ha oradaymış. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş. <clears throat> Hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Ah vurdum ya, tüh be. Niye minnoşa taktım ya ben? <sighs> AWP almak için yapmış lan. Çıkar hocam. Çıkar. Neredesin? Aga. Ah be. Ne oraya sıktım, boşa sıktım. Ay size like atın lan, vallahi çok sıkılıyorum şu anda. Sabahın köründe video çekiyorum geri zekalı olduğumdan dolayı. Aa bombayı öldü lan. <laughs> Biraz ay. Kusura bakma diyelim lan. Biraz kurallara aykırı oldu ama. Benimkini yemedi lan hiç. Şu üçü vermiyor ya oyun. Çok tilt oluyorum bu oyuna ya. Hocam ama yapacağın işe sokayım. Ah be. Helal. Helal lan, oradan iyi oldu ya. Aga ya o yenecek ya ben ya. Vallahi ya o Oğlum ben taarruzu toplayamazdım ha. Hiç toplayamazdım. Maalesef. Arkadaşımız da kendime illet ettim. KNT oynatıyorum. Şu anda bana ne küfür ediyordur Allah bilir.
Yani ben küfür edilmeyi fazla sevmem. Yani ben asla küfür etmem bu arada. Mafya 2 videolarımda bilenler beni bilir. Hiç yani hiç ana bacı hiç asla girmem kimseye. O Joe'nun zaten anasını sikmiştim ben oyunda. O Joe gerizekalısı beni hep deli ediyordu oyunda. Hatırlayanlarınız vardır belki, bilmiyorum. Hocam. Ah, o bombayı <laughs> öldüm ya. Bombayı öldüm. Yenildim ya. Yenildim. Ah of dedi. Aga ne olur göster, ne olur göster. Berabere kalalım ne olur. Ne olur göster lan. Arkalama beni, önden çık. Hayır hayır ya of. Hadi be. Lobide bekle. Neyse hadi bir lobiye gidelim dur. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Şu mikrofona biraz dokunayım. Böyle videonun devamı için de like atıp abone olun. Bay bay. Lobiye geç dönüyor amına koydum bilgisayar o yüzden.